Evet, korona ile yatıp korona ile kalkıyoruz. İlaç ürettik diyor bir firma. Şu ilacı ürettik, bu ilacı ürettik. Üretmiş olduğu ilacı kullanırsanız böbreklere, karaciğere, kanı yapısına, dokusuna zarar verir. Baş ağrısı, baş dönmesi. Hidroksiklorokinin o kadar yan etkisi var ki şaşırdım kaldım. Çaresiz olursa insan tabii ki mecbur kalırsa onu da kullanır yani. Allah korusun, çok çok tehlikeli bir şey. Hidroksiklorokinin tehlikeli bir şey. Zaten bilinen bir şey eskiden beri. Çin'de neymiş, iyileşmiş insanlar da kullanmış vesaire vesaire. Onu kullandı mı zehirlendin zaten. Birçok hastalık gözü bozuyor, kanı bozuyor, karaciğere zarar veriyor, böbreklere zarar veriyor. Yan etkisi sayılmayacak kadar çok. O biz ürettik. İyi, hadi bakalım. Doğal yollarla, sağlıklı beslenerek, doğal ürünlerle iyileşmek varken kimyasal ilaç kullanmak niye? Ben anlamadım. Korona bizim için hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Mürver. Kara mürver. 10 numara ürün. Beta glukan, C vitamini, C, ester C, özel bir C vitamini bu. Normal C vitamininden 10 kat daha güçlü. Kalsiyum ile askorbat. Çok özel bir ürün. Ne yapıyor? Bağışıklığı güçlendiriyor. Hücreyi yeniliyor. DNA'yı tamir ediyor. Üşütme, grip, nezle vesaire vesaire. Yani çok güzel bir ürün ürettik. Ormus GMS zaten tek başına her türlü viral enfeksiyonlara karşı etkili. Fakat en önemli şey nedir burada? Doğru beslenmek, bağışıklık sistemini güçlendirmek. Nedir doğru beslenmek? Burada virüsten daha tehlikeli olan kandidadır. Kişinin bağırsaklarına kandida yerleşmişse tükürük testiyle anlaşılır zaten, onu biliyorsunuz. Mantı, makarna, börek, çörek, ekmek, un mamulleri tüketmemek gerek. 1. Bal, pekmez, reçel gibi, dondurma gibi tatlılar tüketmemek gerekir. 2. Meyve tüketmemek gerekir. 3. Peynir çeşitleri tüketmemek gerekir. 4. Asitli içecekler vesaire, onları söylemiyorum. Alkol, sigara vesaire. Ne yapmak gerekir? Tahıl tüketmeden vatandaş diyecek ki ne yiyeceğim diyor. Ne yiyeceğim? Evet, ne yiyeceğiz?
Siyah pirinç. Siyah pirinci ben Tayland'a gittim, Malezya'ya gittiğimde Taylandlı Mehmet diye otelde biriyle tanıştım. Hanımıyla beraber gelmiş. Adam hanımıyla gelmiş, cinsel ürünler satıyor hanımıyla beraber. Geç onları dedim, bir de hanımın yanındasın, başka bir şey anlat. Başka bir bilgin var mı? Herhangi bir konuda sağlıkla ilgili. Dedi ki siyah pirinç satıyoruz. Siyah pirinç nedir? İlk orada tanıştım. Efendim vitaminler, mineraller, flavonoidler, flavonoid glukozetler, siyanidinler vesaire içerir, şekere iyi gelir, diyabet hastaları kullanabilir. Tansiyon hastaları kullanabilir, kanser hastaları kullanabilir. Anlattı da anlattı. Allah Allah, bu dedim pirinç değil o zaman ilaç. Ama bu kimyasal ilaç değil, doğal ilaç. Evet öyle. Dedim ben o zaman Türkiye'de bunu yetiştireyim. Geldim Türkiye'ye. Araştırdım. Tabii sulak arazi bulacaksın, yetiştireceksin vesaire vesaire. Baktım işimden oluyorum. Hem de Türkiye'de bazı yörelerde, Maraş'ta, Trakya'da, Samsun'da yetiştiriliyormuş. Dedim o zaman kendi işimden olacağım, vazgeçtim. Daha çok meşguliyet gerekiyor. Kendi işime döndüm. Antioksidan özelliğe sahip siyah pirinç. Neden? Flavonoidler, flavonoid glikozitler, prosiyanidinler, siyanidinler, o kadar etken madde var ki saymakla bitmez. E vitamini, tokoferol, fenolik bileşikler vesaire. Şimdi ilim adamları yapmış oldukları araştırmalarda diyorlar ki bu siyah pirinç oksidatif stresi önler. Antioksidan. Oksidatif stres nedir? Tüketmiş olduğumuz bütün gıdalar, yağlar, proteinler, karbonhidrat ne yerseniz yiyin vücudumuz değiştirir, dönüştürür, şeker olarak hücrelere glikojen olarak depolar, ihtiyaç halinde kullanmak için mitokondrine gönderir. Mitokondri nedir? HES gibi. Hidroelektrik santralı gibi düşünün veya soba gibi. Her şeyi yakarak enerjiye dönüştürür. Glikoz yakarak enerjiye dönüştürür. Neyle yakar? Oksijenle yakar. Çünkü glikoz enerjiye dönüşürken artık madde olarak asit ortaya çıkar. Peki oksijen ne olur? Yakıyor. Neye dönüşür? Oksijen perokside dönüşür. Peroksit nedir? Serbest radikal, tehlikeli madde. Bir, iki daha tehlikeli bir madde ortaya çıkar.
Süper oksijen anyonu %1-2. Ne yapıyor bu süper oksijen anyonu ile hidrojen peroksit? Hücrelerin DNA'sına saldırıyor. Buradan 5 elektron almaya çalışıyor. Elektron almaya çalışıyor sürekli sürekli. Bu nedenle DNA'lar kırılıyor. CD'yi DNA gibi düşünelim. Bu CD çizik değil. Bıçakla çizdiniz, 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 çizdiniz. Ne oldu? Bu artık <laughs> kırık bir CD. İşlev yok. İşte oksidatif stres ne yapıyor? DNA'yı kırıyor. DNA'yı tamir etmek gerekir. Etmese ne olur? Günde 2 trilyon DNA kırılması meydana geliyor. 2 trilyon. Siyah pirinç oksidatif stresi önlüyor. DNA'yı tamir ediyor. Muazzam bir şey. Birleşimindeki etken maddeler. 2. Doğal diyabet hastaları için yediğinde şekeri yükseltmez. Beyaz pirinç çok tehlikeli. Şeker hastaları asla yememesi gerekir. Direkt şekere dönüşür. Oysa bu içermiş olduğu etken maddeler o kadar çok etken madde içeriyor ki şekere yükselmesini önler. Şeker hastaları rahatlıkla kullanabilir. 3. Kanser hastaları. Kansere karşı etkili içermiş olduğu etken maddeler. Ben mi diyorum bunu? Yok. Glaşemazet Profesör Doktor 2018'de göğüs kanserini tedavi etmiş. Klinik araştırması var. Profesör Doktor Bik ve arkadaşları. Profesör Doktor Banjerdo bilmem ne, yani değişik Hindistanca, Çince <laughs> isimler. Evet. Fitosteroller içerir. Yani beta-sitosterol, devamlı anlatıyorum ya, cüce palmiyenin birleşiminde beta-sitosterol var. Beta-sitosterol iyi huylu prostat büyümesini önler. Hem kansere karşı etkili hem prostat büyümesine karşı etkili. Beta-sitosterol haricinde o kadar etken var ki kempesterol, fitosterollar, bunları saysam bitmez. Siyanidin, prosiyanidin, efendim, apigenin, lutein, vesaire vesaire. Bunlar terimler 100'den fazla saymam lazım. Vitaminlerden E vitamini, tokoferol ve Tokotrienol E vitaminin alt türevlerini içerir. Mineraller içerir. Magnezyum, demir, sodyum, potasyum vesaire vesaire vesaire. Yani mükemmel bu siyah pirinç. Siyah pirinç üreticileri arasın beni, ihtiyacı alayım satayım diyorum. Kimse aramıyor. Yani bulamazsam Türkiye'de yurt dışından getireceğim. Bangladeş, Pakistan, Tayland, Tayvan, artık neresi olursa. Yani Türkiye olmazsa yurt dışından getireceğim.